Dostlar hepinize merhaba. Mafya'nın 3. bölümüne hoş geldiniz. Şöyle hemen kayıtlı oyundan başlıyorum. Molotov Partisi'nde kalmıştık en son. Önceki bölümde biraz taksi şoförlüğü yaptık. 3-4 arkadaşı gitmek istedikleri yerlere bıraktık. Ondan sonra da
Well, it looks like Morello is really trying to make me mad.
Morello'nun adamları bizi arabamızı parçalamışlardı.
But I'm a reasonable person.
Tam bizi öldüreceklerdi ki biz de Salieri'ye kaçtık.
What do they call you, son?
Senin adın ne evlat?
Thomas Angelo.
Thomas Angelo.
I've decided to give you a shot, Tommy. I like new faces.
Galiba bizim lakabımız artık Tommy oldu.
We're one big family here.
Burada büyük bir aileyiz.
You already know Paulie and Sam.
Paulie ve Sam'i zaten biliyorsun.
Frank here is my right hand and looks after the legal side of our business.
Gözlüklü kel Frank.
The one behind the bar is Luigi.
Klozesini kapatan dayımız Luigi'ymiş.
This business ain't easy to swallow, but Luigi's a wonderful cook.
Luigi mükemmel baş.
Paul will introduce you to Vincenzo and Ralph.
Deneriz hocam.
There are a lot of us,
Biz burada çok kalabalığız. Ama şimdi bu kadar yeter.
but those should be enough for now. Now listen, and listen good. We have some rules around here. Don't cross paths with the cops. They're on our payroll, so they'll leave you alone.
Yavaş yavaş mafyavari işlerin içine giriyoruz.
But if you go too far, they'll all come after you.
Başta ilgilenmedik ama galiba bizi öldürmek istiyorlar.
Money or no money. If they ever pick you up, say nothing, and I will take care of you.
Polisler seni yakalarsa bile
I show my gratitude to those people that helped me, and there aren't many left who betrayed me.
amca biraz sert. Bana ihanet eden kimse kalmamıştır
Capiche?
Yes, Mr.
diyor.
Salieri.
I'm glad. Today I'll give you a chance to get back at those bastards who wrecked your taxi.
Evet, bizim de istediğimiz tam olarak da bu.
We'll see what you're made of.
Taksini mahveden şerefsizlerden intikam almak.
Morello has a bar where all his gorillas go.
Morello'nun gorilleri
They all have their cars parked behind the fence next to the bar.
arabalarını şuraya park ederler. Eğer iyiysen
If you're good, they won't be there tomorrow morning.
bu arabalar yarın sabah orada olmayacak.
<laughs> Paulie'll go with you just in case.
Mizah anlayışı da var. Alfa.
Go see Vincenzo for equipment and Ralph for some wheels.
Araba için Ralph'e, silah için de Vincenzo'ya. Tamam. Başlıyor muyuz?
I wouldn't trust him so much. He seemed hesitant. He's just accepting now because he has no choice.
Hocam biz de sana güvenmiyoruz. Şu sıfatına bakacak olursak. Ruhsuz ve donuk sıfatına.
We'll see, Frank. We'll see.
Göreceğiz Frank, göreceğiz.
I'm more concerned about what Morello's problem is.
Morello'nun sorununu ne anlayabilmiş değilim.
Does he really want to start a war?
Allah hocam bir taksici üzerinden savaş başlatmak istiyorsa keyfi bilir. Biz sadece bir taksiciydik.
Vincenzo's the Don's gun expert. They've known each other since they were kids. He gets you whatever you want. Tommy guns to cannons. Vinny can set you up.
Tommy silahtan gülleye kadar Vinny sana hazır eder. Vincenzo Vinny.
I always pay him a visit before a job.
Pauli'ydi galiba bu arkadaşın adı. Götür bakalım bizim silahçıya.
Buongiorno, Vincenzo.
Buongiorno.
Ciao, Paulie.
Aynen Pauli'ymiş arkadaşın adı.
This here's Tom. Just started up with us.
Tanıştır bakalım. Bizi çalışmaya yine başladı.
Pleased to meet you, Tom. What can
I do for the both of you?
We got a job to do.
Bize bir silah verebilirsin. Mesela o pompalıyı.
We need something to write off a few cars.
Pompalı için.
This classic piece of sports equipment should do the job.
Beyzbol sopası mı?
If not,
Şu an bir pompalı verseydin birkaç kokteyl hazırlayayım.
I've mixed up a few cocktails.
Aynen. Bölümün adından da anlayacağınız üzerine bugün biraz yangın çıkacak. Ver hocam molotofları paketle. Bize ortaya karışık yap.
Careful with them, though.
Yalnız bunlara dikkat et. Silah?
Thanks a lot, Vincenzo.
Vincenzo. Teşekkürler. Sağ ol hocam.
Bring back the bat. It's my nephew's.
Sure thing.
Ne değerli sopan varmış senin de ya. Hocam. Pompalıyı verseydin ya bir küçük silah bir şey.
Ralph, I'll introduce you to, is a complete idiot.
Ralph.
He's got a special way with cars.
Bütünüyle salaktır. <laughs> Arabalarla ilgili özel bir yeteneği var.
I don't get how such a moron could know anything about anything. But that's the way it goes sometimes.
<laughs>
Ha kekeme arkadaş.
Visit. How yous all doing, Paulie?
Hey, Ralphie!
Yeah, I see you're still limping, so we got two cripples working here.
<laughs> Hala topallıyorsun.
That's right, but I ain't a fool.
Uh-huh.
Ralph, this is Tom.
Merhaba canım.
If you bring him a stolen car, Tommy, he'll make it your own, and no one will know the difference.
Merhaba.
Ralph, Tom and me have a job to do. You're supposed to have some wheels for us?
Bize bir araba lazım hocam ama.
Right. <laughs> Here it is. <laughs> It ain't no hot rod, <laughs> but it should really do for you.
Bir kere de bir güzel araba görsem. Şöyle hızlı hızlı ilerlesek. Önceki bölümde büyük eziyetti ya. Gitmiyor. Yokuştan çıkmadı araba.
Thanks, Ralphie. Let's go.
Let's go. Hadi başlayalım. Molotov Partisi. Bugün yakıp yıkacağız. İntikamımızı alacağız. Forte'yi nasıl çalacağını öğrendin. Morello Bar'a git ve arkadaki garajdaki bütün arabaları parçala. Gidelim. Hadi bakalım.
Nereden gidiyoruz? Alt köprüden geçsek. Şuradan gidelim. Bak bu biraz daha seri. Bekleme yapmayalım, bekleme yapmayalım. Sağ ve sol yapalım, köprüden devam edelim. Evet bakalım bugün intikamımızı alabilecek miyiz? Kaybettikçe ilerleyeceğiz bakalım. Yavaş yavaş onların arasına dahil oluyoruz. Atma selektör, atma bir dakika. İşimiz var değil mi? Sesini açalım da. Yavaş yavaş mafyalar içimize ısınmaya başladı galiba. İstediğimizi veriyorlar. İntikam almak istiyorduk. Biz de intikam alacağız. Beyzbol sopasıyla ve molotofla. Dostlar yine gideceğim yer biraz uzun. Eğer çok uzun sürecek olursa hızlandırırım bu kısmı. Bakalım. Uzun gerçekten ya. Üst yoldan devam etsem. Ya bunu kapatsak ne olur şimdi? Ha? Polis nasıl gelir ki? Ha oradan gidemiyoruz. Allah! Bir şey bir şey bir şey yok. Şimdi bana silah vermedi. Molotof verdi ve beyzbol sopası verdi. Arabaları parçaladı. O zaman sessiz yapacağız biz. Yani sessiz dediğim ayıktırmadan. Sonuçta adamların mekanına gidiyoruz. Otoparklarına gidiyoruz. Yani insan silah verir. Polis senin yanında var mı silah? Bu direkleri keşke GTA'daki gibi yapsalarmış. Çarpmadığım direk kalmadı ya. Downtown. Hoboken. İlerleyelim. Bu kısmı hızlandırıyorum arkadaşlar. Uzun sürüyor ya gerçekten. Allah çekecek hadi. Hadi.
Hadi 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 hadi. Ben manuel kullansam. Bu kısmı yüksek ihtimalle hızlandırmış izleyeceksin arkadaşlar. Bu yol çekilir mi ya? Yok yok bir şey yok. Bir şey yok hocam. Takılı kaldı vites. Takılı kaldı vites. At vites at. Allah aşkına lütfen. Araba yandı bitti. Yanmaya başladı ya. Duman atıyor. Bir arabada. Bak önüme kırdım. Bir de önünde durdum. Bir de korna çaldım. Eller boş. Korna nerede? Basamadım. Galiba kornayı da bozduk.
Mekan burası. Morello bara git ve arka garajdaki araba parçala.
Don't go through the front. Find another way. You got the car quietly so you don't arouse any attention.
Morello's.
Maybe you something see the fireworks.
Sopayla araba için patlayıcı sona sakla.
Do something nice.
Bir çekil be biraderim. Git başka yoldan. Allah Allah.
There's nothing really.
Nedenini de kaçırdım ya. Çık. Takımı çekmişiz. Şimdi. Çanta. El. Molotov kokteyli. Beyzbol sopası. Tamam. Aa, mekan burası. Eğil. 1. Şunu indireyim ben. Ondan sonra arabalara geçeyim. Sakin. Sakin. Merhaba, bir şey konuşacağız. Sende bir şey var mı? Seyran on mekan. O ne? Aa. Aa, Crosshair'e bak. Tamam, şimdi beyzbol sopası ve araçlara giriyorum. O ne be?
Hadi.
Oh, bu taksi için. Bu bana silah sıktığınız için. Bu bilmiyorum artık içimden geldi. Bir tane daha. Ah.
Bu arada güzelmiş ama parçalaması iyi sanki. Neyse. Bu Sarıyer için, bu Paul için, bu o çeken arkadaş için. Tamam. Yeteri kadar zarar verdim. Sıra bunda. Biraz onu parçalayalım.
Aa, işte bundan korkuyordum ben de. Hocam bir şey diyeceğim. Dur bir koşma bir dur. Dur dur, ateş etme, ateş etme, dur. Dur. Canım ne ara bitti? Ne ara öldüm?
Tekrar dene.
Ha, arabamız tamir olmuş diyecektim, olmamış. Hala duman çıkıyor. Bu nasıl patlıyor acaba? Sonra sopayla arabayı içi patlayıcıları sonra sakla. Tamam. Ya oradan nasıl çıktı yani? Niye çıktı ya? Onu anlamadım. Tamam, yine bu adamı indiriyorum. Hocam sessizce. Sıçtım ya. Al. Silahını ver. Silahını ver. Heh. Bunu bir tane vurdum.
Vur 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 vur.
Hızlandırıyorum burayı.
Bir dakikadan yiyorsunuz. O neydi be? Tamam, yeterince hasar verdim. Sıra bunda. Hızlı hızlı mı yapmak gerekiyor acaba? <laughs> Şaptı kaydı arabanın. Vur. Vur. Bak şimdi düşün. Vur. Vur. Ya oradan adamlar çıktı ama silah çekip vurmaya başladı. Ya da oraya molotof atsam. Ay camını kırma sanki. Bak cam sesine geliyor bence bunlar. Hadi. Hadi. Hadi.
Tamam, yeteri kadar zarar verdim. Molotov. Şöyle. Şu birine. Dur, bir tane daha molotov. Bir tane daha verdi. Şu diğeri. Hop, tamam. Dön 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 dön. Hocam selamünaleyküm. Peşimizdeler. Oh, patladı. Manuel manuel. Shift. Anasını. Manuel. Çık. Yürü yürü. Al 40'a. Salieri'ye dön. Geldiğimiz yerden geri. Bu araba patlayacak. Benim üzerime kalacak ya. Görevi bitirdiğimde kalacağım.
Sağ, sonra sol. Allah! Hocam. Hadi, hadi. Git artık. Neyse, peşimizdeki kimse rahat. Öcümüzü aldık. La, zor oldu sanki. Allah, at arabası yemin ederim ya. Hadi be. Out of my way. Get out of my way. Sen nasıl get out of my way? Çek bana ne? Aa, yine mi ya? Yine mi ya? Hadi be, çık lütfen. Düşür, düşür, vites düş. Allah aşkına. Ha, öyle basınca. Sağ. Başka? Yok. Tamam. Bir, iki niye alıyorsun? Al işte, biri yürü işte, biri de. Alma iki, alma. Al hadi. Al bire çık. Yürü. Manuel devam. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Çık, çıkarsın. Al işte ya. Al işte bak geliyor arkamdan biri.
Basma kornaya bas. Hayır hayır hayır. Manuel. Otomatik. Otomatik. Bir dakika. Dur. Dur. Vurmayın. Bir dakika.
Al gir şuradan gir. Oh. Molotov Partisi. Araba üzdü ama. Araba üzdü.
So we're back, boss.
İşte döndük patron.
Wonderful. Take a seat.
Harika mı?
It all went well?
Vallahi benim için hiç harika değildi.
Sure, boss, he's a natural. Before they could say cannolis, they were wheelless. And before they could recover, we were gone.
<laughs> Ne olduğunu bile anlamadım. Yeniden tamir edene kadar biz ortadan kaybolduk.
Morello's probably pretty pissed right now.
Yersen.
Really? I'm glad to hear it.
I glad.
He's one tough customer.
In that case, welcome to the family, Tommy. He passed the
Hoş bulduk.
It's an honor, sir.
first test, and now we've got a new member.
Salieri.
I like to take him into the outfit, boss. You can see he ain't scared, and he's done real good.
You didn't disappoint me, Tommy.
Vallahi uğraştık birazcık patron.
Now, let's drink.
Salieri. Drink.
Thanks.
Garaja yeni arabalar eklendi. Bolt Ace 4 Door yeşil. Aman aman ben yeni araba istemiyorum. Dostlar yüksek ihtimal bölümün sonuna geldik. Bakayım. Bakamıyorum. Bakayım. Aynen. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki mafya bölümünde görüşmek dileğiyle.